Herkese merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Fidan itiraf etti. Bugün pazartesi itirafı ile ilgili yine bir gelişme yaşanmadı. İtiraf etmedi, ne zaman itiraf etti diyenler kapısı çalmış olabilir, postacı gelmiş olabilir, tüpçü gelmiş olabilir, sütçü gelmiş olabilir. Görmeyenler, duymayanlar, bilmeyenler için bu videonun yorumlar kısmına sabitliyorum. Müge Anlı'nın Cuma günkü bölümünün, aslında Perşembenin yayın sonrası görüntülerini Cuma yayınlamıştı. Fidan orada itirafında çok net bir şekilde kayınvalidesinin kayınvalidesini nasıl boğduğunu anlatıyordu. Orayı kaçıranlar olmuş herhalde ya da kaçırmasalar bile inanmak istemeyenler olmuş. Çünkü Fidan itiraf ettiği halde neden değil mi polis ya da jandarma harekete geçmedi ya da neden Müge Anlı'da bu koskoca olay gündeme getirilmedi hikayesine inanmak istemeyenler için yorumlara sabitliyorum. Siz de oradan bakıverirsiniz. Konu vardı ve bu konuda çok çaresiz kalmıştı Fidan. Bunu cevaplayamıyordu. Öyle işte öyle ondan yaptım öyle oldu gibi şeyler söylüyordu. Bakın Fidan Arslan o görüntüleri, gizli çekim görüntüleri neden çekmiş bugün net bir şekilde söyledi. Dedi ki benim kocam bana geldi, dedi ki annem babam diyor ki sen dövüyormuşsun ebeyi. Ebeyi benim dövdüğümü, o yüzündeki çürüklerden, kolundaki yüzündeki çürüklerden dolayı herhalde Fidan dövdü diyorlarmış. Ebeyi benim dövdüğümü söyleyip bana kızıyordu. Ben de bak ben dövmüyorum, kim dövüyor'yu göstermek için o görüntüleri çektim dedi. Yani Fidan o görüntüleri kendisinin değil kayınvalidesinin dövdüğünü ispat etmek için çekmiş. Buna neden bugüne kadar net bir şey söylemedi? Çünkü kendisinin itham edilmesinden hoşlanmıyordu. Yani şimdi karşı tarafta ona diyecek ki sen de dövüyordun diyecek diye bugüne kadar söylemiyormuş. Eziyetle ilgili, o görüntülerle ilgili birçok kez Rahmi Hoca da Müge Anlı da çağrıda bulundu. Biz de çağrıda bulunduk. Herkes çağrıda bulundu. İzlemeye gönlümüz el vermiyor ama sürekli dönen o görüntülere, artık o kadının haykırışlarına birileri kulak verir de cezası neyse çekilir diye düşündük. Bakın cezası neymiş? Bir kimsenin eziyet çekmesine yol açma 2 yıl, nitelikli eziyetse yaşlı ve çocuğa yani yapılması alt soy üst soy eziyetse 3 yılmış. Bu eziyetlerin tanımının içerisinde aç ve susuz bırakma, belli aralıklarla dövme, aşağılama, korkutma yer alıyormuş. Bunların hepsini gördük, izledik, tanık olduk. Hala bu görüntülerin ham halleri ve uzun halleri Fidan'da mevcut. İsteyen savcıya, polise, jandarmaya Fidan bunları verecektir. Seve seve, zaten amacı da bu değil miydi? Şimdi bugün itirafla ilgili, hafta sonu itirafla ilgili birçok şey yazmışsınız. Demişsiniz ki evet biz de duyduk, evet söyledi, boğarak kafasını böyle yere doğru bastırdı diye bize böyle tane tane anlattı. Neden hiç konuşulmuyor? Bugün gelen Instagram DM'lerime de gelen mesajlarda Israrlı bir şekilde insanlar şunu yazmışlar. Neden hiç kimse sormuyor, bunu tekrar anlatır mısın, canlandırır mısın? İşte sen neredeydin, nasıl çektin, telefon elindeydi. Kayınvaliden onu bastırıyordu, boğuyordu. Son nefesini nasıl verdi? Sen bu görüntüleri çekerken telefonu elinden fırlatıp ay ölüyor demedin mi? Ya da yeter bastırma demedin mi? Ya da çekmiyordun o anda, o telefon elinde yoktu. Bir kısmı telefon elindeydi diyen var, bir kısmı elinde yoktu diyen var. O günü mutlaka çekmiştir, son koz olarak paylaşacaktır diyen var. Yalan söylüyor diyen var. Ben o günün alelacele yaşandığını, Fidan'ın telefonla çekmeye bile fırsat bulamadığına inananlardanım. Evet, o gün şöyle yaşandı. Fidan eline telefonu aldı. Belki yine çekecekti fakat durumun ciddiyetini görünce bence çekemedi. Peki ebeyi neden kurtarmadı? Bana kalırsa ebeyi kurtarmamasının bir sebebi daha var. Fidan'ın işine geldi. Evdeki görev yükümlülükler içerisinde söylediği üzere ilk günden beri çok sıkı takip ederek izliyorum. Fidan diyordu ki ben hayvanlara bakarım, ebeyle ben ilgilenirim, ben küçük gelinim, bütün yük benim üzerimdeydi diyor. İşte o bütün yükü taşımamak için ebeyle vedalaştı mı? Ya da yapana mani olmadı mı? İki seçenek hala yok mu sizce de? 18 yaşında küçücük bir genç kadın, anne, hem hayvan bakacak, hem çocuk bakacak, hem ebe bakacak, yaşlı bir kadının altını temizleyecek, üzerine eltiler var, kayınvalide var. Çok büyük bir sorumluluk değil mi bu yaşadıkları? Onun da psikolojisini değiştirmiş olamaz mı? Onun da bu işte bir parmağı olmuş olamaz mı? Şu an hepinizin aklından geçen ne? Otopsi raporunun sonuçları çıktığında doğru düzgün bir rapor çıkarsa, <laughs> yani bazen hani o kadar enteresan raporlar çıkıyor ki unutmayın. Fatma Demir alıp eline tane tane okumuştu Şevki Hoca ve demişti ki bu nedir? Yani burada birinin boğduğu yazıyor ama boğabilecek herkes serbest demişti. Aynı şekilde Aleyna Çakır'ın otopsi raporunu da yine Şevki Sözen eline alıp hayretler içerisinde okuyup bu böyle olmamalı, böyle değerlendirilmemeli demişti. Acaba bu otopsi raporunda Şevki Hoca da bırakacağı şaşkınlık mı gerçekleşecek, yoksa gerçekten hakkaniyetle ne yaşanmışsa o yazacak mı? Neden hiçbir şekilde ceza almıyorlara herkes isyan etti. Rahmi Hoca da isyan etti. Dedi ki kadının yüzü mosmor. Neden Fidan kadının yüzü mor dedi. Böyle hala çürük çarıkken video çektiniz dedi. Fidan buna pek cevap veremedi. Müge Anlı burada sadizm var dedi. Normal bir dövüş şekli değil, normal bir dayak şekli değil. Kızıp hani şöyle vurup itme değil. Durup dinlenip bir Yani zevk alırcasına, hani sadizm budur ya, zevk alırcasına gülerek, bakın Fadime Aslan gülerek dövüyor kayınvalidesini. Yani neredeyse kadın kahkahalar eşliğinde onu eziyet ediyor. Ya burada bu yapılanlarla ilgili jandarma onun ifadesini almış, sonra serbest bırakmış. Neden ceza almıyor kısmına Rahmi Hoca birazcık ses yükselterek savcıya seslendi. Dedi ki ben bunu görmüyor musunuz dedi. Bu görüntüler size ulaşmadı mı dedi. Kızı da, oğlu muydu kızı mıydı? O da dedi ki daha ilk gün Fidan bunu bize getirdiği ilk gün, oğlu galiba. Ben aldım bu görüntüleri jandarmaya verdim dedi. Daha ilk gün ulaştı bu görüntüler onun eline dedi. İşte yine enteresan bir durum. Bu arada Fidan Aslan hafta sonunu çok güzel geçirmiş. Bilmek isteyenler için söyleyeyim. Boşanmak istiyor. Boşanmaya da kesin karar vermiş. Kocasını boşamak istiyor. Ondan da haklarını almak istiyor. 2 yıllık evliliğinde emeğinin hakkının karşılığını almak istiyor. Çocuğuna nafakasını, kendisine nafakasını bağlatmak istiyor. Öder mi eşi bu nafakayı? Cezaevinde olmazlarsa eğer hep birlikte ailece öder herhalde diye düşünüyorum. Herkes tıkır tıkır nafakasını ödüyor ya, artık onunki de öder. Beklesin Fidan. Fidan'ın yapmak istediği, arzu ettiği her şey gerçekleşiyor mu acaba? Yoksa Fidan girdiği yolda hedeften mi şaştı? Yapmak istediği şey tam olarak bu muydu? Bilmiyorum. Ama bugün Fidan'ın göbek atma görüntülerini seyretmedik şükür. Ama Fidan'ın itirafı ile ilgili de konuşulmadı. Fidan'ın itirafına inanmadı mı acaba Müge Anlı? Söylediği sözlere inanmadı mı? Aksi bir şey mi düşünüyor? Yani bu olayı Fidan'ın yaptığını mı düşünüyor? Ondan mı hiçbir şekilde bu itirafı yorumlara sabitlediğim, tekrar söyleyeyim. Müge Anlı ile Tatlı Sert YouTube kanalının linkini yorumlara sabitliyorum. O videonun linkini yorumlara sabitliyorum. Oradan siz de bakabilirsiniz. İtirafı siz de görebilirsiniz. Neden üstüne gidilmedi? Fidan'a inanılmadığı için mi diyorum. Bugün beklenilen öyle çok afaki bir şey yaşanmadı yayında. Beklenilen neydi derseniz, Aslan'ın bir şekilde bu cezayı çekmeye başlamasını dilerdim. Eziyet görüntülerinden bahsediyorum. Neden eziyet görüntüleriyle cinayet soruşturması aynı şekilde yürüyor onu da bilmiyorum. Burada çok somut bir delil var. Diğeri için otopsi bekleniyor. İşte hepsine bir mi ceza kesilecek? Olmuşken mahkeme bir kere mi açılsın diye düşünülüyor. Bilmiyorum ama insanların bazen bazı suçlardan dışarıda olduğu nefes aldıkları her onlar için kar gibi. Bugün Serap Paköz'de Gerçeğin Peşinde programında beklediğimiz dava gerçekleşecek. Onlar da 20 yıldır dışarıdaydılar, gezdiler, tozdular, yaşadılar, çocukları oldu, hayatları oldu. Ama Hande Çinkitaş mezarında yatıyordu. Onlar rahat rahat gezerken 20 yıl boyunca Handan Hanım, Hande Çinkitaş'ın annesi eziyetler çekti. Hayatını ağlayarak geçirdi.
İşte bugün o mahkeme var. Serap Paköz'ün Gerçeğin Peşinde programında önemli bir gün. Ben de kaydedeceğim. Çünkü bugün işlerim var, gitmek zorundayım. Kaydedip döner dönmez izleyeceğim. Yorumumu da sizinle paylaşacağım. Serap Paköz'ü kaçırmayın. 13.45'te çıkıyor. Ve bugün Anadolu Mahkemesi'nde görülen davaya tanıklık edecekler. Orada avukat bey de, programın avukatı da aynı zamanda Handan Hanım'ın avukatı mahkemeye giriyor ve ilk ağızdan sağlıklı bilgileri ondan duyabiliyoruz. Kendinize iyi bakın diyorum. Dışarıda gezdikleri her dakika, her zaman bizim için kayıp. Biz masumlar için kayıp. İşte böyle insanlar dışarıda gezmeye, 20 yıl geçirmeye, 10 yıl geçirmeye devam ederlerse karşılığında aldıkları cezalarda bu kadar komik olursa yapmaya ve saldırmaya devam edecekler. Unutmadan söyleyeyim, Egemen Çinkitaş'ın da bir tehdidi var. Biz teyzelere, teyzeler derken herhalde şeyi kastediyor, Serap Paköz'ü kastediyor. Diyor ki annem suçsuz. Annemin masum olduğu bu mahkemede ispatlanınca hepiniz gününüzü göreceksiniz diyor. Hepimiz günümüzü göreceğiz. Şehnaz Çinkitaş bakalım dışarı çıkabilecek mi? Hep birlikte izleyeceğiz. Bugün de onu yorumlayacağım. Sonlara doğru herhalde akşamüstü falan yayınlanır. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, yorum yazmak için kıymetli yorumlarınızı yorumlar bölümüne, aynı zamanda abone olmadıysanız abone olup o yanındaki zili açmayı unutmadan katıl butonuna, kanala bağışta bulunmak isterseniz de katıl butonuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.